Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi suların altında rengarenk mercanların dans ettiği, balıkların baloncuk yarıştırdığı Pırıltı Denizi adında neşeli bir yer varmış. Bu denizde yaşayan minik, yuvarlak ve biraz tombik bir balık varmış. Adı Fırtı'ymış. Ama sakın adına bakıp da cesur sanmayın. Fırtı çok korkak bir balıkmış. Gölgesinden korkar, baloncuk patlayınca irkilir, deniz yosunu sallanınca "Aa, deniz canavarı!" diye bağırırmış. En çok da karanlıktan, bilmediği seslerden ve ya başıma bir şey gelirse düşüncesinden korkarmış. Ben evimde kalayım en iyisi. Diğer balıklar oyun oynarken, "Fırtı, hadi mercan saklambacı oynayalım." "Yok yok, ya saklandığım yerde biri hapşırırsa?" "Fırtı, gece parlayan yosunları görelim." "Yok, ya yosunlar bana bakarsa?" Hatta bir gün bir salyangoz yanından geçince Fırtı öyle korkmuş ki, "Denizde uçan taş var!" diye bağırmış. Salyangoz da şaşkın şaşkın baka kalmış. "Ben sadece yürüyorum ya." Bir gün Fırtı korka korka gezerken yaşlı ve bilge deniz kaplumbağası Mırmır'la karşılaşmış. Mırmır yavaş konuşurmuş ama söylediği her söz inci gibi değerliymiş. "Neden bu kadar korkuyorsun küçük balık?" Fırtı içini çekmiş. "Çünkü her şey bana çok korkutucu geliyor." Mırmır gülümsemiş. "Korku kötü değildir Fırtı. Ama korku seni durduruyorsa ona biraz kulak verip sonra yola devam etmek gerekir." "Ama ben cesur değilim." Cesaret korkmamak değildir. Cesaret korkarken yine de denemektir. Fırtı bunu ilk kez duymuş. Biraz kafası karışmış, biraz da meraklanmış. Mırmır devam etmiş. Denizin derininde cesaret mercanı vardır. Ona dokunan balık cesur olmaz ama şunu öğrenir. Korkular geçicidir. Fırtının kalbi pıt pıt atmaya başlamış. Cesaret mercanı, derin deniz, karanlık. Ben giderim galiba ama biraz sonra. Mırmır gülmüş. Korkunu da yanına al, onu evde bırakma. Fırtı yola çıkmış. Her ses onu zıplatıyormuş. Bir baloncuk patlamış. Ah! Meğer kendi çıkardığı baloncukmuş. Bir deniz yıldızı görmüş. Bu yerde mi duruyor yoksa bana mı bakıyor? Deniz yıldızı esnemiş.
Ben sadece yıldızım." Fırtı fark etmiş ki korktuğu şeylerin çoğu düşündüğü kadar korkunç değilmiş. Sonunda cesaret mercanına yaklaşırken karanlıkta büyük bir gölge belirmiş. Fırtı titremiş. İşte bu deniz canavarı. Ama gölge yaklaşınca ne görsün? Gölge aslında horlayan bir balinaymış. Hor, puf diye baloncuk çıkarıyormuş. Fırtı gülmeye başlamış. İlk kez korkusuna gülmüş. Cesaret mercanına dokunmuş ve o anda şunu anlamış. Korkular düşünceyle büyür, cesaret adımla. Fırtı geri döndüğünde herkes onu alkışlamış. Artık hala biraz korkuyormuş ama korktuğunda saklanmak yerine derin nefes alıyor, "Ben bunu yapabilirim" diyormuş ve küçük bir adım atıyormuş. Hatta salyangozu görünce "Merhaba uçmayan taş" diye şaka yapmış. Bilge kaplumbağa Mırmır demiş: "Korkmak ayıp değildir ama korkunun seni durdurmasına izin vermek, öğrenmeyi kaçırmaktır." O günden sonra denizin altında balıklar şunu öğrenmiş. Cesur olmak, korkuyu yenmek değil, onunla arkadaş olmaktır. Ve şimdi sevgili çocuklar, eğer bir gün siz de karanlıktan, yalnızlıktan ya da bilinmeyenden korkarsanız, minik balık Fırtı'yı hatırlayın. Derin bir nefes alın. Kalbinize gülümseyin ve kendinize fısıldayın. Ben cesurum, deniyorum ve geçecek. Deniz usulca ninni söylerken hayalleriniz renkli balıklar gibi yüzsün. Tatlı rüyalar çocuklar, iyi uykular.